<laughs> E, tanıyalım bir bakalım, sen kimsin?
Adım Ömer Ege Kevser.
Evet.
Pendik'in Süreyya Paşa İlkokulu'nda dört F şubesinde okuyorum. Basketbol oynamayı, müzik dinlemeyi, piyano çalmayı çok seviyorum.
Oo. Maşallah.
on yaşındayım.
Hı hı. Evet. Teşekkür ederiz. Annen, baban evde mi?
Evde.
Onlara da selamlarımızı söyleyin inşallah.
Tamam.
Peki. Ee, öncelikle e, yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik Çocuk Bayramımızı tebrik ediyoruz. Ee, bu meclisin açılışında yüzüncü yıl dolayısıyla aslında e, keşke bu olaylar olmasaydı da e, daha canlı bir şekilde bu yüzüncü yıl kutlanmış olsaydı meclisin. Ama e, böyle bir durumla karşı karşıyayız. E, dolayısıyla yüzüncü yılda Pendik Belediyesi'nin de e, bugünkü başkanı Ömer Ege. Kevser olacak. Dolayısıyla e, bütün müdür arkadaşlarımız burada, başkan yardımcısı arkadaşlarımız burada. E, artık başkanlığı sana ben devrediyorum. Söz sende. E, kime ne talimat vermek istiyorsan verebilirsin.
Teşekkür ederim.
Kimden istiyorsan e, hepsi e, bilgisini alabilirsin. E, evet Sayın Başkanım, buyurun.
Tamam.
Söz sende.
Temizlik İşleri Müdürüm Muhammed Bey. Koronavirüs tedbirleri kapsamında ne tür dezenfekte çalışmaları yapıyorsunuz? Toplu taşıma araçlarımız dezenfekte ediliyor mu?
Sayın Başkanım, ilk koronavirüsü hastalığının tespit edildiği on bir Mart iki bin yirmi tarihinden itibaren ilaçlama ekiplerimizce öncelikli olarak okul, cami, cemevleri, hastane, aile sağlığı merkezleri olmak üzere hızlı bir şekilde dezenfeksiyon uygulamasına başlanmıştır. on iki Mart tarihinde minibüsler, taksiler gibi toplu taşıma araçları mevcut duraklarıyla birlikte komple dezenfekte edilmiş ve belirli periyotlarla bu çalışmalar yürütülmeye başlanmıştır. Dezenfeksiyon çalışmaları kapsamında halen devam etmekte olan faaliyetlerimiz çerçevesinde hastaneler, eczaneler, marketler, fırınlar, muhtarlıklar, emniyet birimleri ve karakollar, taksi ve minibüs durakları, telekom, postane ve P T T şubeleri, kamu bankaları, noterlerle birlikte kaymakamlık, tersane komutanlığı, jandarma komutanlığı, askerlik şubesi ve veteriner araştırma enstitüsü gibi geniş alanlarda periyodik olarak dezenfeksiyon çalışmalarımız devam etmektedir. Ayrıca Fevzi Çakmak Mahallesi'nde ulaştırma birimi tarafından kullanılmakta olan alanda oluşturulan sabit dezenfeksiyon noktasında ise haftanın altı günü mesai saatleri içerisinde gelen tüm resmi hizmet araçları, taksiler, minibüsler ve servis araçlarına dezenfeksiyon işlemi yapılmaktadır. Bugüne kadar toplam otuz iki ton kullanıma hazır solüsyon kullanılarak dört bin yüz elli ayrı noktada ve beş bin yüz adet araçla dezenfeksiyon işlemi gerçekleştirdik. Bilginize Sayın Başkanım.
Teşekkür ederim. Dışarıdaki hayvanların beslenmesi konusunda yaptığınız çalışmalardan bahseder misiniz?
Elbette başkanım, e, sahipsiz sokak hayvanları ile ilgili geçmişte de var olan besleme ekiplerimiz bu sıkıntılı günlerde de işine ara vermeden devam etmektedir. Belediyemizce ilçemizin çeşitli yerlerine, özellikle sokak hayvanlarının su ve gıda bulmakta zorlanacakları yerleşim dışı bölgelere yüzün üzerinde besleme odağı konumlandırılmıştır. Ayrıca yerleşim olan bölgelerde ise ilgili mevzuatta da belirtildiği üzere belediyemizle eşgüdümlü olarak faaliyet gösteren yerel hayvan koruma görevlileri katkıları ve bölge denetim sorumlularımızın çalışmaları ile bölgedeki sokak hayvanlarının ihtiyaçları karşılanmaktadır.
Muhammed Bey, şu anda günde ortalama kaç hayvanın beslenme ihtiyacını karşılıyorsunuz?
Ee, Sayın Başkanım, ilçemiz genelindeki sahipsiz sokak hayvanları yıl boyunca ekiplerimizce toplanan bayat ekmekler, atık ekmekler ve kuru mamalar ile beslenmektedir. Ancak güncel salgın hastalık nedeniyle ortaya çıkan riskler göz önüne alınarak yemek ve ekmek toplama faaliyetlerine ara verilmiş olup bu dönemde besleme çalışmaları sadece kuru mama ile sürdürülmektedir. Yerleşim bölgesi dışında üç bin, yerleşim bölgelerinde ise iki bin beş yüz olmak üzere ortalama beş bin beş yüz sahipsiz sokak hayvanın doyurulması, aynı zamanda rehabilitasyonlarına yönelik çalışmalarla ilgili ekiplerimiz tarafından yürütülmektedir. Bilginize Sayın Başkan.
Zabıta Müdürüm Kenan Bey, koronavirüs tedbirleri kapsamında esnaflarla ilgili ne tür çalışmalar karşılıyorsunuz?
Evet. Evet başkanım, e, şimdi genelgeler kapsamında e, kapalı olması gereken e, kafeterya, düğün salonu, internet kafe, tiyatro, sinema, kuaför, güzellik salonları, iddia bayileri, çay ocakları, çay bahçeleri, lokaller e, ve benzeri iş yerlerinin kontrolleri sürekli olarak açılış kapanış saatlerine göre gerçekleştirilmektedir ya da faaliyet olup olmadıkları durumuna göre gerçekleştirilmektedir. Marketlerin e, kapanış açılış saatleri sürekli olarak kontrol edilmektedir. Buralardaki marketlerdeki e, sosyal mesafelerin dikkate alınması sağlanmaktadır. E, ayrıca müşterilerin maske kullanıp kullanılması da kullanmadıkları da sürekli dikkat edilmektedir. Manav e, manavlarda direkt e, gıdayla temas edebilecek ürün satış yerlerinin hijyenik koşullarda ürün satmaları De e, dezenfektasyon e, da da giriş çıkış yapanların e, bu bağlamda e, e, hijyeni de sağlanmaktadır. E, sürekli olarak tabii pazarların giriş ve çıkışlarında maske dağıtımı ve dezenfektan da konularak gelen vatandaşların el hijyenini sağlaması gerçekleştirilmeye özen gösterilmektedir. Ayrıca pazarların açılış ve kapanış saatleri de bu bağlamda bu süreç içerisinde yeniden düzenlenmiştir. Pazarcıların sayısı azaltılarak e, oluşabilecek risk e, en düşük e, seviyeye indirilmiştir. E, sebze, meyve, temel ihtiyaç ürünleri ve temizlik ürünleri dışında herhangi bir ürün tezgahı açtırılmamıştır bu süreç içerisinde. Sebze ve meyvelerin ilgili pazarcılar tarafından eleştirilmeden sağlığa uygun bir şekilde satışının yapılması e, ayrıca kontrol altına alınmıştır diye özetleyebiliriz.
Teşekkür ederim. Sokağa çıkma yasağı kapsamında ne tür tedbirler alıyorsunuz?
Evet, tabii sokağa çıkma yasağı kapsamında en çok e, ihtiyacı görülen altmış beş e, yaş üstü ve yirmi yaş altı e, vatandaşlarımızın e, taleplerini karşılamak noktasında tedbirler alıyoruz. E, gerek vefa hattı, e, ilçemizde oluşturulan vefa hattı ve gerekse belediyemizin çağrı merkezine gelmiş olan talepleri e, bu bağlamda zabıta marifetiyle e, ihtiyaçlarını karşılayarak e, anlık e, durumlarına çözüm üretmeye çalışıyoruz. E, ayrıca işte biliyorsunuz e, vatandaşların talepleri arasında işte yeni doğmuş çocukların e, süt ihtiyaçları, hastalarımızın ilaç ihtiyacı, e, bebek maması gibi talepler olabilmekte. Sokağa çıkma yasağı kapsamında bu talepler de yine zabıta marifetiyle talep edenlere karşılanmaktadır. Ee, sokakta kalan evsizlerin e, barınma merkezi olarak belirlenmiş olan yerlere yerleştirilmesi de yine zabıta yönüyle sağlanmaktadır. Sokağa çıkma yasağı olan günlerde e, özellikle e, sağlık çalışanlarının da e, mesai bitimlerinde ikametlere, e, ikametlerine bırakılarak da e, sağlık çalışanlarına katkı sağlanmaktadır. E, diğer e, kamu kurum ve kuruluşlarıyla e, irtibat halinde olunup kamu düzeninin ve sağlığının e, itinayla korunması kapsamında e, müşterek hareket edilerek e, hizmeti yürütmekteyiz.
altmış beş yaş üstü veya kronik rahatsızlığı bulunan vatandaşlarımız için ne tür hizmetler sunuyorsunuz?
Şimdi aynı sokağa çıkma yasağında olduğu gibi yine altmış beş yaş üstü olan kişilere de sadece sokağa çıkma yasağından itibaren değil, bu yasaklar başlamadan evvel kronik rahatsızlığı bulunan kişilere dönük alışveriş ihtiyaçları, temel ihtiyaçlarını karşılamak gibi bizi aramaları durumunda ihtiyaçlarını karşılıyoruz. Şu ana kadar sekiz yüz altmış dokuz yaşlımıza alışveriş yardımı yapılarak bu hizmeti gerçekleştirdik Sayın Başkanım.
Sosyal Destek Hizmetleri Müdürüm Ümit Bey.
Buyurun başkanım.
Yaşlılarımızın ihtiyaçlarını görüyorsunuz değil mi? Var mı bir eksiğimiz?
Elbette Sayın Başkanım. E, ilçemizdeki e, yaşlılarımız bizlere emanet. Elhamdülillah bütün ihtiyaçlarını karşılamaya çalışıyoruz. Az önce de zabıta müdürümüzün belirttiği gibi e, zabıta e, personellerimiz aracılığıyla alışveriş ihtiyaçları karşılanıyor. Bunun dışında e, aşevimizde hazırladığımız yemeklerimiz e, günlük olarak evlerine ulaştırılıyor. Şu anda iki yüz doksan altı ailemize sıcak yemek veriyoruz günlük olarak. Bunun dışında gıda, nakit gibi ihtiyaçlı olan e, vatandaşlarımızın da, e, yaşlılarımızın da ihtiyaçlarını karşılıyoruz. E, Hamdolsun bir eksiğimiz yok başkanım.
Pendik genelinde şimdiye kadar kaç ihtiyaç sahibine gıda kolisi yardımında bulunuldu? Gıda kolilerinin içinde hangi ihtiyaç malzemeleri bulunuyor?
Evet başkanım, şimdi e, bu virüs salgını sebebiyle e, bu süreçte mağduriyet yaşayan e, vatandaşlarımızın e, taleplerini asla geri çevirmedik. E, bu süreçte şu anda ekiplerimiz, e, on altı tane ekibimiz arazide. E, yine erzak koli dağıtımı devam ediyor. E, yine yemek dağıtımı devam ediyor. E, bugün dağıtılacak erzaklarla birlikte e, gıda kolisi anlamında altı bin tane aileye ulaşmış olacağız. E, bunun dışında tabii hijyen kolilerimiz de var. İki hijyen kolisi dağıtımında da iki bin aileye geçmiş durumdayız. E, bunun dışında Sayın Başkanım yine e, ihtiyaç durumundaki, ihtiyaç e, ekonomik sıkıntı çeken ailelerimizde e, sadece gıda kolisi değil nakit destekleri de sağladık. E, bu anlamda yedi bin aileye, yaklaşık yedi bin aileye bir milyon yedi yüz kırk bin T L e, tutarında nakit desteği de sağlamış olduk. Gıda kolimiz e, gayet zengin bir koli başkanım. İçerisinde şehriye, makarna, pirinç, bulgur, e, nohut, kuru fasulye, yağ, salça, çay, şeker, e, bunun dışında zeytin, helva, e, mercimek gibi zengin bir içeriğe sahip.
Teşekkür ederim. Pendik Gönüllüsü Projesi kapsamında hayırseverlerin de desteğiyle kaç bakkalın veresiye defterinde yer alan borçlar ödendi?
Evet Sayın Başkanım, şimdi e, malumunuz ekonomik e, sıkıntı çeken vatandaşlarımız e, küçük bakkallardan veresiye defterine borç yazdırarak alışverişlerini yapıyorlar. Sizin de önderliğinizde biz e, hayırseverlerimizle bir araya gelerek e, güzel bir kampanya başlatmış olduk. E, bu kapsamda e, mübarek Ramazan ayı da gelmeden bu vatandaşlarımızı bu borçlardan e, bir nebze kurtar, kurtarmaya e, çaba gösterdik. E, dün itibariyle otuz sekiz bakkalımızda e, bu borçlar kapatıldı. E, şu anda üç yüz yedi bin sekiz yüz, üç yüz yedi bin yedi yüz seksen bir T L'lik borç kapatılmış oldu. Ancak tabii bu e, kampanyaya e, bakkallarımızın da desteği oluyor. E, kendileri de kendi güçleri e, nispetinde bu kampanyaya destek vermek istiyorlar. üç yüz yedi bin liralık borç e, iki yüz kırk bir bin sekiz yüz T L'ye kapanmış oldu başkanım.
Teşekkür ederim. Psikolojik destek hattımızdan günde ortalama kaç vatandaşımız yararlanıyor?
Başkanım, e, maalesef e, bu e, süreç birçok vatandaşımızı psikolojik anlamda olumsuz etkiledi. Panik atak özellikle e, birçok vatandaşımız panik atak e, rahatsızlığıyla psikologlarımıza telefonla e, terapi hizmetinden e, faydalanmak için müracaat ediyor. Bu zamana kadar yüz altmış dokuz e, bu şekilde gelen talebi karşıladık. E, günde ortalamada e, şu anda altı civarı talep e, psikologlarımız tarafından karşılanıyor başkanım.
Teşekkürler. Kültür İşleri Müdürüm Nuri Bey.
Buyurun Sayın Başkanım.
Ücretsiz kitap dağıtım kampanyamız kapsamında kaç Pendikli'ye hediye kitap ulaştırdık? Hedefimiz nedir?
Sayın Başkanım, öncelikle Türkiye Büyük Millet Meclisimizin kuruluşunun yüzüncü yılını ve yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımızı en içten dileklerimle kutluyorum. Saygılar sunuyorum şahsınıza. Ee, Belediye Başkanlığımızın almış olduğu karar doğrultusunda e, vatandaşlarımızı koronavirüs hastalığını korumak amacıyla yapılan teşvikle birlikte yirmi bin bir kitap e, dağıtım hedefi ortaya konuldu. Ve biz Kültür İşleri Müdürlüğümüz olarak şu ana kadar on beş bini aşkın kitabımızı dağıtmış bulunuyoruz ve en kısa zamanda e, önderliğinizle birlikte inşallah yirmi bin bir kitap dağıtım hedefimize ulaşacağız diyoruz.
Teşekkür ederim.
Ömer Ege, Ömer Ege sana, sana bu kitaplardan geldi mi?
Ben teşekkür ederim.
Hayır.
Ee, başkana vermemişsiniz. Bitti bütün şey kampanya.
Sayın Başkanımıza en kısa zamanda e, göndereceğiz başkanım inşallah.
Tamam. Bir set halinde gönderelim inşallah. Anne babaya da ulaşırsın.
İnşallah Sayın Başkanım.
Evet Ömer Ege, emirlerinizi bekliyoruz. Var mı bizden bir isteğiniz?
Yok. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılışının yüzüncü yılını kutladığımız bu anlamlı günde bana kısa süreliğine de olsa makamını teslim eden Pendik Belediye Başkanımız Ahmet Cin Bey'e teşekkür ediyorum. Tüm çocukların ve Türk milletinin çocuk bayramını kutluyorum. Koronavirüs ile mücadelede Sayın Cumhurbaşkanımızın uyarısına uyarak evde kalıyoruz, hareketsiz kalmıyoruz.
Evet, biz de çok teşekkür ederiz. İnşallah bu olağanüstü durumda bugün bizim e, toplantımızı yapmış olduk. Ama sizi normal şartlar oluştuğu zaman e, makamımızda beklemiş olacağız. Orada misafir edelim ve ağırlamış olalım inşallah. Bu bir demo olsun. Orada gerçek olarak bunu gerçekleşmiş olalım. Olur mu Ömer Ege?
Olur.
Peki. Biz çok teşekkür ediyoruz. Ee, sana da uzun sıhhat selamet içinde uzun ömürler diliyoruz. Başarılar diliyoruz. Derslerinde başarılar diliyoruz. Ee, tebrik ediyoruz. Ee, gününüz aydınlık olsun inşallah. Eğer şeyse e, anne babanız da oradaysa onlarla tanışmak isteriz.
Evet. Babam burada da annem burada değil.
Tamam. Tamam, baban olur. Evet.
Her Sayın Başkanım.
Selamünaleyküm. Nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Çok şükür, hamdolsun, Allah razı olsun. Bugün böyle maalesef olağanüstü şartlarda toplantıyı gerçekleştiriyoruz. Gönül isterdi ki makamımızda e, bu toplantı organize edelim. Ama maalesef e, öyle bir imkan olmadı. E, İnşallah e, Ömer Ege için de bu e, tarihi bir anı olarak e, böyle bir toplantı olduğu için e, yaşamında önemli bir anı olarak kalır. E, bu konuda maşallah yetişmiş bir e, evladımız. Sizleri tebrik ediyoruz. Anneyi de tebrik ediyoruz. Sizin e, paylaşmak, paylaşmak istediğiniz bir şey varsa dinleyebiliriz.
Öncelikle teşekkür ediyoruz bize bu fırsatı verdiğiniz için. Tüm çocukların Türk e, ve Türk milletinin yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı kutluyorum. Bir beden eğitimi öğretmeni olarak Cumhurbaşkanımızın kampanyasını biz de destekliyoruz gerçekten.
Eyvallah.
Özellikle e, evde kaldığımız süreç içerisinde tüm çocukların e, hatta velilerimizin ufak da olsa küçük e, hareketler yapmasını istiyoruz. E, herkesin sağlıklı bir şekilde hayatının devam edebilmesi için de sizin yapmış olduğunuz çalışmalara teşekkür ediyorum.
Eyvallah.
Saygılarımla.
Eyvallah. Çok teşekkür ederiz biz de. Görüşmek üzere. Yenge hanıma da selamlar inşallah.
Teşekkür ederiz.
Allah'a emanet olun.